Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Hatay usulü dolma tarifi vereceğim. Böyle sosu harika, ekşili, salçalı, tam kıvamında karışık dolma tarifi veriyorum. Yanına cacık ile nefis oluyor. Malzemelere geçiyorum. Burada karışık kabak, patlıcan ve biberlerim var. Böyle Hatay'ın minik patlıcanları, mor patlıcan çok güzel oluyor. Bunları oyacağım. İçerisi için bir buçuk su bardağı pirinç, iki adet büyük domates, bir büyük kase yapıyor. Bir büyük doğranmış soğan, biraz maydanoz, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, zeytinyağı, nar ekşisi ve salçalarımız var. Birer yemek kaşığı domates ve biber salçası. Üzerinin suyu için iki buçuk su bardağı su, bir çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir tatlı kaşığı domates ve biber salçası, bir tane de sarımsak kullanıyorum. Şimdi sebzelerimi oyuyorum. Böyle baş kısmını kestim. Bunları kapak olarak kullanacağız. Böyle sonra şu içindeki fazlalıkları alalım. Çok fazla da oymuyorum. Tamamen kabuk haline getirmiyorum. Şöyle de yaparsanız daha çabuk çıkar.
Evet, tüm malzemelerimi güzelce oydum. Artık bunları iyice yıkayalım. Sonra iç, içini hazırlayalım. Pirinçleri güzelce yıkadım. Soğanları ekliyorum. Maydanoz. Domates. Domatesi bol kullanalım. Güzel olur. Baharatlar.
Biber ve domates salçası ev yapımı kullanıyorum. Eğer hazır salçaysa daha fazla kullanmanız gerekebilir. Onu rengine göre ayarlarsınız. Nar ekşisi, zeytinyağı, hakiki zeytinyağı kullanalım. Şimdi güzelce karıştıralım. Evet, iç malzememiz hazır. Tüm sebzelerimi oydum, yıkadım. Artık doldurmaya geçiyorum. Domatesiniz az olursa tamamen içini doldurmayın. Yoksa pişince pirinçler çok sıkışık olur. Ama bu şimdi bol domatesli olduğu için pişince yumuşaklığı dengeli olacak. Bu kadar boşluk bırakıyorum. Üzerine bir kapak kapatıp tencereye diziyorum. Böyle dışındaki pirinçleri temizlerseniz pişince daha iyi olur. Dışında çok pirinç olmaz. Onlar lapa gibi oluyor pişince. Böyle.
Evet arkadaşlar, tüm dolmayı doldurdum. Tencereye dizdim. Diğer tencere küçük geldiği için bu tencereye aktardım. beş litrelik bir tencere bu. Şimdi üzerinin suyunu hazırlıyorum. Suyunun daha özlü, kıvamlı olması için ben salça kullanacağım tekrar suyunda. Bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçası var. Bunu suya alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Nar ekşisini, zeytinyağını ekliyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Bir diş sarımsak koyuyorum. Ben içine doğramıyorum. Bazen böyle suyuna sarımsağı ekliyorum. Şimdi tüm suyu ekledim. Artık pişirmeye hazır. Dolmayı ocağa koydum. Yüksek ateşte altını yaktım. Kaynayınca altını kısacağım. Yaklaşık bir bir buçuk saat ocakta pişecek. Arkadaşlar on beş dakika kadar yüksek ateşte kaynadı. Artık altını kısıyorum. Pişmeye devam edecek. Evet arkadaşlar, dolma tam bir saat on dakika oldu. Hala pişmeye devam ediyor. Kabakların diriliğine bakıyorum. Biraz daha pişmesi gerek. Galiba bir buçuk saate pişecek. Ocağın küçük gözüne aldım. Altını kıstım. Kısık ateşte pişiyor. Evet arkadaşlar, dolmam pişti. Tam bir buçuk saat sürdü. Artık altını kapatıyorum. Evet arkadaşlar, dolmam hazır. Tabağa aldım. Yanına cacıkla. Nefis bir menü oldu. Ekmeği bana bana yemelik. Harika bir dolma.